E, bu yatırımımız Musa Gül Hastanesi'nden sonra düşündük. Başka yatırımlar yapalım derken şehrimizde çok yatırım yapılmış yerler var. Büyük kafeler, restoranlar, benzinlikler, oteller ama çocuklar için hiçbir şey yoktu. Ben de bu çocuklarımız için güzel bir oyun alanı açayım. Çocuklarımız şehir dışına gitmekten kurtulsun, her gün gelsin, oynasın, eğlensinler dedik. Bu niyetle bir oyun alanı açtık. Farklı bir alan.
Peki efendim, ilerleyen zamanlarda başka projeleriniz var mı?
Başka projelerimiz var. Mülki amirlerimizle, hatta davetiye verirken valimizle de görüştük. İnşallah bize yer tahsis ederlerse çok büyük daha projelerimiz var. Musa Gül Hastanesi, Gül Park artı değişik güller açacak inşallah. Açılışlarını da zamanla gerçekleştireceğiz. Ve sevgili çocuklar, sizleri saygıyla, sevgiyle ve selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Bu güzel işletmemizin açılışında teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz diyorum. Peygamber Efendimizin güzel bir hadisi şerifiyle söze başlıyorum. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olan ve hayrı dokunandır. Ben de bu sözden etkilenerek insanlarımıza faydalı Olmak için bu iş yerini hizmete sunuyorum.
Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlıyorum. Ben çocuklarımızın bu güzel sesler içerisinde, oyunlar içerisinde konuşmak biraz zor olduğunu düşünüyorum. Ama bu da bize ayrı bir keyif veriyor. Ben özellikle Musa Gül abimizi tebrik ediyorum. Çünkü Kırşehir'e yapmış olduğu yatırımlarla gerçekten Kırşehir'de müteşebbislere bir örnek oldu. Kendilerini yaklaşık otuz beş senedir tanırım. Yani Almanya'ya gidip alın teriyle kazandığı paraları önce Kırşehir'de güzel bir marka olan hastane açması, akabinde bizim daha önce burayı düğün salonu olarak düşündüğümüz bir yeri de.